Eğer biz var olan sorunlara odaklanıp o sorunları çözecek stratejiler geliştirir ve ilişkilerimizi bu çerçeveye oturtursak aslında fazla bir ilerleme kaydetmeyiz. Yani a priori biz Türk-Amerikan ilişkilerinde güven eksikliği var kabul edip bu aksiyom üzerine ilişkileri oturtacak olursak karşılıklı şöyle bir noktaya geliriz. Sen şunu yaptın, ben bunu yaptım. Sen bunu yapmadın, ben bunu yapmadım noktasına geliriz. Aslında şöyle bakacak olursak bütün meseleleri Türk-Amerikan ilişkilerinde Türkiye ve Amerika çok çok uzun yıllardır müttefiklik ilişkisi içinde olan transatlantik dayanışmasının en önemli unsurlarından olan, en önemli ülkelerinden olan iki büyük ülke. Amerika dünya siyasetine etki etmeye çalışan, etki eden, bölgesel konulara ilgi duyan, bölgesel konularda söz sahibi olmaya çalışan, politikalar belirleyen, belirlemeye çalışan bir ülke. Türkiye'de bölgesinde, kendi bölgesinde, bölgesindeki diğer ülkelere nazaran çok daha güçlü, hem ekonomisiyle, hem askeri gücüyle, hem kültürel geçmişiyle, hem insani altyapısıyla bir ülke. Yani şimdi burada konjonktürel olarak inişler ve çıkışlar olabilir. Bu çok doğaldır. Ama uzun vadeli ilişkilere baktığınız zaman bu ilişkilerin ta Marshall'dan, İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana süren bir yöntemi var ya da bir aralığı var. Şimdi öncelikle bunu tespit etmek lazım. Yani Türk-Amerikan ilişkileri de ben şuna bakıyorum. İki ülkenin karşılıklı menfaat elde edebileceği, karşılıklı çıkarlarının ortaklaşabileceği konular neler? Bu konular üzerinde duralım. Yeni başka hangi konular üzerinde konuşabiliriz? Hangi konuları geliştirip hayata geçirebiliriz? Onlara bakalım. Aramızda var olan problemleri de konuşmaya devam edelim. Bu problemler bizim diğer alanlardaki işbirliğimizi, tırnak içinde söylüyorum, zehirlemesin. Şimdi böyle bakacak olursak birlikte yol yürümeyi öneriyorum. Bu başladığı anda da sizin söylediğiniz güven ilişkisi kendiliğinden zaten ortadan kalkacaktır. Bizim yapacağımız şey Ankara'da belirlenmiş olan politikaları burada muhataplarımıza en iyi bir şekilde anlatmak. Burada belirlenmiş olan, yani buradaki yönetim tarafından belirlenmiş olan politikaları da en iyi şekilde Ankara'ya aktarmak ve arada yanlış anlaşılmalar varsa o anlaşılmaları ortadan kaldırmak. Türk-Amerikan ilişkilerinde karar vericiler Türkiye'nin önemini Biliyorlar. Bizim söyleyeceğimiz şey çok basit. Daha önce de söyledim. Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel siyasetteki aktifliği ve küresel siyaseti görüşü ile Türkiye'nin önemi o oranda değişecektir. Yani artacaktır ya da azalacaktır demiyorum. Bir kanaat ortaya koymuyorum. Yani Amerika Birleşik Devletleri eğer içine kapanacak ve tamamen Amerika kıtasında varlığını sürdürecekse Türkiye'nin fazla bir önemi olmaz. Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'da, Avrupa'da varlığını sürdürecek ve oradaki politikaları etki etmek arzusundaysa ve bu konuda kararlıysa, ki var olan bütün yapısı, kurumsal yapısı ve tarihe baktığınız zaman bunu görüyorsunuz. O zaman Türkiye o bölgenin en önemli aktörlerindendir. Bunun nedeni çok basit. Coğrafyası, insan kaynağı, nüfusu, bölgesinde olan tehditler ve bu tehditlerin küresel yansımaları. Yani bütün bunları düşündüğünüz zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konuyla ilgili ilgisi ve kararlılığı devam ediyorsa o zaman Türkiye vazgeçilemez bir ülke olarak ortaya çıkacaktır. Bu çok doğal.